Uyanayım da bari elimi yüzümü yıkayayım. Ha bugün uyanayım da bari elimi yüzümü yıkayayım. Ha bugün okul vardı. Ay yanlışlıkla buraya oturdum. Elimi yüzümü yıkayayım. Banyom da şeker yani. Şimdi yemek yiyeyim. Bugün de okul var. Ay burada da elimi yıkadım yanlışlıkla. Yiyeyim yemeğimi. Yedim. Buzdolabını kapatayım, bizimkileri çağırayım. Yok üstümü giyineyim. Pardon. Bunları giyeyim. Yok şunu. Bunu. Şunu. Şunu. Ha, bunu giyeyim. Tamam. Tamam. Şimdi ay yanlışlıkla boyum kısaldı. Şimdi bizimkileri çağırmaya gideyim.
Neyse. Of, Türkiye'yi çok özledim.
Ay bugün de okul vardı galiba.
Lara. Hadi gel.
Tamam.
Bugün okul var.
Ay bugün de okula gidesim hiç yoktu ya.
Benim de aslında. Gel şimdi Mina'yı çağıralım.
Tamam. Mina!
Mina.
Gel bugün Türkiye'ye geldin.
Okul var.
İkinci günüm bugün Türkiye'de.
Evet. Dün beraber aynen havuza gitmiştik.
Havuza falan gitmiştik.
Ama çekemedik değil mi?
Evet. Çektik.
Ha çektik pardon.
Hadi gidelim. Ben de bisikletimi mor yaptım. Çok güzeldi.
Ben skuterımla gideceğim bugün.
Ben İtalya'da böyle yağmur yağsa bile çıkmayan boyalar varmış. Bisikletimi götürdüm. Öyle pembeye boyadım. Sana da morundan getiririm tekrar annemi görmeye gittiğimde.
Olur.
Aa, okula geldik. Hadi önce ben gideceğim.
Ay bu sınıfı hiç özlememişim.
En sıra benim.
Arka sıra en iyi sıradır. Dedikodu yapabilirsin.
Evet.
Öğretmen de geldi.
Ay ben de tuvalete gideceğim.
Mira da tuvalete gitti.
Oh oh oh.
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Bugün
Günaydın hocam.
günaydın. Evet çocuklar bugün günaydın.
Günaydın.
Bugün okulun ilk günü çocuklar. Bugün ders yapmayacağız. İkinci gün biraz biraz konulardan bahsedeceğiz. Şimdi bugün ders yapmayacağız. Yani serbest kalacaksınız. İsterseniz eve gidin, isterseniz okulda kalın.
Ben eve gidiyorum. Bye.
Dur çocuğum, bekle. Şimdi zaten birazdan ders biter diye düşünüyorum. Zilince devam edersiniz.
Çaldı. Yok çalmadı. Pardon.
Çalır birazdan.
Çaldı ha.
Çaldı evet çocuklar. Çıkabilirsiniz.
Ben şimdi gitmeyeyim bir Lara'ya bakayım.
Ben bir Mira'ya bakayım. Kız tuvaletin içine mi düştün?
Eve giderim ben daha sonra. Arkadaşlar bugün denize gidecektik.
Aa evet. Bugün denize gidecektik.
Bugün okul yoktu. Biliyorduk zaten.
Ay bu cipsin tadı da çok güzelmiş. Hani bizim dünkü aldığımız mavili Doritos var ya. Kırmızı acıymış ama bir tık. Hadi eve gidelim ya. Bir şey yapmıyoruz zaten.
Evet ya. Ben mayomu giyip kim çağırsın? Kim çağırsa acaba?
Bence Lara çağırsın.
Ben çağırmayacağım artık. Hep ben çağırırım.
Ben çağıracağım.
Tamam.
Türkiye çok iyi.
Türkiye mi İtalya mı?
Türkiye.
Neyse tamam. Bye bye.
Bye.
Bay bay.
Ben de hemen mayomu giyeyim.
Ben de giyeyim.
Denize de geldik. Ne iyi ettik.
Burayı kestik çünkü bayağı uzun sürdü arkadaşlar.
Evet bayağı uzun sürdü arkadaşlar.
Siz sıkılmayın, direkt denize ışınlandık.
Şimdi hayır ilk ben yapacaktım ya.
Teknedeyiz.
Mina ya.
<laughs> Lan.
Ay özel yere girdik yanlışlıkla arkadaşlar.
<laughs>
Ben birazdan sıçacağım. Hatta şimdi sıçacağım.
Ne?
Şimdi mangal yaparız.
Evet mangal yapalım. Herkes üstünü giysin, mangal yapalım.
Mete neredesin Mete?
Mete bir türlü çıkamadı.
Neyse üstümü değiştireyim.
Mete.
Arkadaşlar bugün deniz vlog geliyor bu arada.
Evet.
Ama Brookhaven'da değil gerçekten.
Belki akşam soru cevap videosu da gelebilir.
Murder Mystery'di. O yarın değil. Yarın ya.
Sonuna geldik.
Abone olmayı
Evet. Like atmayı unutmayın.
Paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.